Evet. Üçüncü günü bitirdik. Bugün biraz yoruldum. Allah. Çok kalabalık değildi ama çok easy bir günde değildi yani. Ekranda bir şeylere dokundum ama hadi bakalım. Aa, birileri geldi. Abi. Bunlar havuza niye gelmiyor tipler? Köpeğini, bu ne lan, köpeğe sürdürüyor arabayı. Evet, havuza gelmeyen tipler gelseler eğlenebilirler. Bugün dört tane çok güzel kız geldi havuza. İkisi muhtemelen Latin'di, ikisi zenciydi. Fenalardı. Ama maalesef 13 yaşlarında. <laughs> 13-15 falan diyorlardı yani. Araba geliyor. Aa, bunu YouTube'a nasıl atacağım ama? Neyse, zaten sesim uzakta olduğu için çok çıkmıyor olabilir. Ama neyse. Çok da pın. Oh guys. Oh. Zencilerin basket oynuyor. Arabalar beni solluyor. Yok. <laughs> Niye bana taşak geçer gibi gülüyorsun ne amına? Neyse, gitti. Abi, zencileri yavaş yavaş sevmeye başlayabilirim de biraz laf dinleseler amına koyayım. Yani ben zaten personal algılamasalar, sadece kuralı söylüyorum amına koyayım. Diyorum ki ya atlamak yasak, suya zıplamayın. Ha, biliyorum amına koyayım, ben de eğlenmesini biliyorum biraz yani. Bence de zıplaması, hoplaması eğlenceli ama kural bu yani. Ne yapayım? Ve burada kuralları çok sıkı takip amına ediyorlar. İki kere atladıktan sonra baktım birisi atladı mesela, uyarıyorum. İkinciyi atlıyor. Üçüncüyü atlarsa diyorum ki ya yeter amına, siktir git. Ki bunu deyip onu yollama hakkım var yani havuzdan. Bugünlük sen git, bugün gelme diyebilirim yani. Bugün daha gelme diyebilirim. Eğlenceli olan kısım maalesef benim izin vermediğim kısımlar. Diving yok. No diving, no running, no play, rough playing falan filan işte. Bütün eğlenceli her şey yok. No jumping. Çünkü insanlar sakatlana sakatlana kurallar bu şekilde gerçekleşmiş, oluşmuş yani. Şu 05 alayım da. Neyse işte benim bu arada bayağı Work and Travel'a gelen arkadaş sayım arttı yani. Sofya şeye gidiyormuş. Six Flags etkinliği var mesela Massachusetts'te yapılan. Haftaya galiba. Ona katılacakmış. Arizmendi ile de Oscar'la da konuşup <clears throat> şeye, Aqua Park'a Juan'la birlikte gitmek istiyorum aslında. Juan'la gitsek fena sarar. <laughs> Aslında Juan, Sofia, ben üçümüz bir aynı yerde kalmadığımız için şu an şansımıza. Normalde aynı evde kaldığımız için. Allah, bu nasıl bir set? Amına koyayım, düştüm. Koltuk götüme giriyordu. Ah! Neyse, YouTube herhalde bu kısımları kendisi sansürlüyordur umarım. Sansürlemiyorsa da yani özür dilerim izleyen kişilerden, ailemden falan filan. Ama yani yapacak bir şey yok. Bu benim yani, yapacak bir şey yok. Kendimi sadece tekrar ettim. <laughs> Her neyse, yol fena gözüküyor ya. Her yer orman. Şurada orman, otopark. Niye otopark var burada bilmiyorum. Hiç araba, iki tane araba var. Yo, tırmış. Bir tane tır var. Araba geliyor karşıdan. Dediğim gibi eğer öyle bir şey ayarlayabilirsek Juan, Sofia, ben yani şimdi aynı evde kalmadığımız için lan bu nasıl set yapmışlar ya, bunlar ne? Her neyse, ne diyordum? Juan, Sofia, ben Juan'la Sofia aynı evde kaldığı için işte birlikte gidemeyebilirler çünkü tek seferde iki tane seçiyor supervisor. Bir de var ya, bu kodumun şirketi HSP ne yapmış biliyor musunuz? Normalde staff coordinator'la staffing coordinator farklı kişi olması lazım. Supervisor farklı kişi olması lazım. Böyle rollerin dağıtıldığı şeyler var. Bunlar farklı olması lazım, tamam mı? Özgür Hoca yazdı gruba. Dedi işte böyle böyle etkinliklere katılın. Niye katılmıyorsunuz? Katılmıyorsunuz cart curt. Ben de dedim ki hocam, ben Oscar'la konuşmuştum zaten. Oscar dedi ki işte iki kişiyi çoktan seçtim bile önümüzdeki etkinlik için dedi. O yüzden belki sonraki etkinliklere seni birini seçerim dedi. Ben de Aqua Park'a Juan'la gitmek istiyorum. Onun için Oscar'a söyleyeceğim. Bakalım. Umarım Aqua Park'a Juan'la birlikte gidebiliriz. Şimdi Sofia bir kere seçildiği için muhtemelen bir daha seçilemeyecek Six Flags falan filan. Ya da seçilme yani düşük ihtimal. Ben iyi çalışan can kurtaranları seçiyorlar öncelikle, bir de deneyim. Bu tatillere gitmemiş. La siktir git sinek. Sorry. <laughs> Adamın arabasına vuruyorduk amına koyayım. Neyse. Sofia maalesef şansını kaçırmış olabilir ama Juan'la bakacağız. Diyeceğim Juan'a. Dedim zaten bugün yazdım. Şeye birlikte gidelim mi diye bir etkinliklerden birine. O da bakalım ayarlayabilirsek falan dedi. Oh. Dediğim gibi oh, geldik yine bu yola. Okul şurası. Burayı tam çekememiştim. Oo, ne baktın kız? Şöyle döneceğim. Bence şimdi dönebilirim. Dönemem. Arabalar geldi. Sol boş ama. Adam da sağa dönecek. Şunlardan sonra geçelim ya.
Döneceksen sinyal ver amına. Ne yapıyorsun amına? Bakıyor bana tip tip artist. Sen bana yol vermez. Ha, verirsin. <laughs> Teşekkürler. Adamla kafa selamı yaptık ya. Ben bu dilsiz iletişim mi deniyor ne? Amına koyduğum bu ne? İlk defa gördüm. 2 gündür buradan geçiyorum. Gerçi bugün üçüncü gün, dördüncü gün. Neyse kimse işte ya, çok önemli değil. Burası okul St. Joseph miydi? Neydi ismi unuttum. Public School. Muhtemelen bir kilisenin okulu falan. Mahalle okulu yani. Zencilerim buraya geliyor. Her neyse. Ne diyordum amına koyayım ya. Juan'la bir şekilde ayarlayabilirsek Arizmendi ile de Oscar'la da konuşup aynı haftaya Aquapark'a gidersek fena sarar. Virginia, Maryland o taraflarda, DC taraflarında da Ocean'a götürüyorlar şeye, okyanus kıyısına. O da eğlenceli olurdu bence muhtemelen. Bayağı olurdu yani. Ama şu gözlüğü gözümüze indirelim. Bir de kask nasıl acaba kafamda ya? Şunu düzelteyim. Çok yamuk duruyorsa komik gözüküyor. Çünkü videoda arada böyle çıkıyor bazen. Bakayım. Herhalde şimdi biraz daha iyi. Ah. En kısa zamanda ikinci işi bulmam lazım. Gece çalışmasına başlamam lazım. Yarın sabah bu yüzden şeye gideceğim. 12'de başladığı için shiftim. Bu sabah birazım değil. Ben 6'da uyandım amına koyayım. Niye bilmiyorum. Sonra 6 saat boş boş takıldım. 11.30 gibi evden çıktım işte işe gelmek için. 11.20'de falan evden çıktım. Sonra işe geldim. Ve 5,5 saatim böyle Instagram'da, sağda solda mesajlaşarak kuzenlerim, anne, ailemle görüştüm bir. Fatih ile görüştüm 1 saat, 1,5 saat falan. Çünkü o da Eylül'de <laughs> şeye gidiyor. Gerçi Fatih tanımıyorsunuz da onu kafalayabilirsem eğer. Dedim bak sen de böyle bir şeyler yap, YouTube'a at, izleriz, eğlenceli olur falan filan. Kafalamaya çalışıyorum. Umarım yapar yani. Bu da Norveç'e gidecek. Norveç ya herhalde öyle hatırlıyorum da. Neyse bir o psikoloji mezunu, bu dönem mezun oldu. Laboratuvarda çalışacak. Bir tane laboratuvar bulmuş. Adamın ismini unuttum şu anda. Norveç'e gidecek. Vizesini almaya geçen gün Ankara'ya gitmişti. Vizesini almış Allah'a şükür. Kalacak yeri falan ayarlayacak şimdi. Yani ayarlamış gibi gözüküyordu ama değiştirecek galiba. Pahalı çünkü şeyler, kalacak yerler. Umarım iyi birisini bulur ya da birlikte gideceği birisi olabilir. Daha tam bilmiyorum o kişiyi. O kişiyle yani birlikte giderseler ev paylaşmaları falan çok daha uygun olur. Çünkü yani birileriyle mesela 3 kişi bölüşseler çok daha uyguna gelir muhtemelen. Çünkü ev kirasını bölüşüyorsun. Belki yemeği bölüşürler, birlikte yaparlar falan. Yani bölüşmek çok daha mantıklı. Çünkü burada biz mesela 5 kişi kalıyoruz evde. Kirayı 5 kişi bölüşüyoruz. Çok çok uyguna geliyor. Diğer türlü ben tek başıma ya da 2 kişi, 3 kişi karşılayamayız yani o şeyi.
Ya karşılarız karşılamasını ama cebimizden çok para çıkmış oluyor. Her neyse. Şimdi diğer church'e geliyoruz. Ya ilk church. Benim sabahları önünden, arkasından, yanından bir yerinden geçtiğim işte ilk kilise. Sabahları soldan doğru geliyor. Aslında şimdi de öyle mi yapsam ya? Bugün düz gitmeyi düşünüyorum. Normalde soldan o kilisenin önünde sola dönen bir yol var. Ben kulaklığı takayım çünkü çok fazla araba geçiyor yanımdan. Bazen kendi sesimi duyamıyorum. Muhtemelen videoda sesim çıkmıyor. Allah, düşüyordum lan. En kısa zamanda kafa kamerası almam lazım ya. Ya da sabitleyici bir şey ki telefonu en kötü kafama sabitlerim. Nasıl yapacağız? Bunu tutayım. Bunu şöyle tutayım. Kulaklığı şöyle tutayım, daha rahat olur. Bakalım otomatik bağlanıyor. Aa, bağlanmayacak çünkü kulaklığım yok. Bluetooth açık değil, pardon. Şunu takalım. Videoyu kapatacağım. Sonra geri geleceğim ki belki gelmem, bilmiyorum, 10 dakika olmuş zaten. Bugünkü videoyu atarım bugün direkt. Neyse, eve gidince belki müsait olursam çekerim bir şeyler. Şimdilik görüşürüz. İyi geceler. Bay bay. Yani eğer geri gelmezsem şimdilik görüşürüz. Yarın falan. Geri gelirsem de zaten videonun sonuna eklemiş olurum. Bay bay. Hi, I'm back. Yolda gelirken ne oldu ya? Videoyu kapattım birkaç 3 gündür geç 2-3 gündür geçtiğim yolda bir tane petrol ofisi var. Petrol ofisinin önünden geçerken çıkışta hep şey görüyorum. Arabaların çıktığı noktada bir tane 25 cent görüyorum. Quarter. Ya quarter. Penny mi deniyor artık, neyse. Görüyorum abi. Dedim ki lan ben bunu kaç gündür görüyorum. Alayım diye durdum, döndüm. Vitesi küçülttüm o sırada. Pedal çevirmeyi bırakınca vites sen cart diye boşa düş. Zincir attı. Ellerimin hali. Dedim ki bu benim şanslı penim olması lazım. Döndüm geri aldım. Önce zinciri taktım. Sonra geri döndüm aldım peniyi. Bisikletle. Bakalım çantada. Göstereyim size. Ama var ya öyle bir hale gelmiş ki. Üstünden arabalar mı geçmiş artık. Ah, bilmiyorum ne olduğunu. Göstereceğim. Bir sürü bozukluğum oldu anasını satayım. Şu. Yani penny oldu bile artık anlaşılmıyor. Baksana. Şöyle tuhaf gözüküyor. Neyse. Sonra orayı geçtim. Bunu sildim. Işıklara geldim. Tam sola döneceğim. O kilisenin orada dediğim ışıklarda.
Tam sola döneceğim. Amına koyayım, gerizekalının birisi sarıda bastı gaza, kökledi, geçmeye kalktı. Karşıdan geliyordu. Gördüm vallahi, arkamdan gelse muhtemelen görmeyebilirdim. Karşımdan geliyordu. Hemen frene asıldım. Sonra bu gerizekalı da frene asılmak yerine sağ sol yaptı. Beyinsiz olduğu için. Beni atlatmak için. Yani o kadar yakın değildik ama bu geç fark etti. Ya telefona bakıyordu ya başka bir şeye odaklanmıştı, bilmiyorum. Beni geç fark etti. Hemen sert bir sağ sol yaptı şöyle. Zaten arabaydı Volvo XC90 mı? XC90 da herhalde ya. Öyle olduğunu hatırlıyorum, neyse. Gerizekalı atlattı. Ben hemen döndüm baktım arkaya. O da döndü bana baktı. Sonra devam ettik ikimiz de. Baktım diğer kırmızı ışıkta bekleyen arabalar bizi seyrediyor. Dedim neyse, Allah'a şükür bunu atlattık. Elimde kamera, telefon falan olsa sıçmıştım ha. Yani o frene çünkü birden asıldım ve birden yavaşladım yani. Yoksa sıkıntıydı. Ondan sonra markete gittim. Markette bir sıra. Ama bir tane gerizekalı kart. Kartında para yok herhalde. Geldik şeye. Bekliyor kasiyer. İki kasiyer var koskoca markette. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Gelen yok. Kadın kartta telefonda biriyle konuşuyor. Olmuyor, olmuyor. Öbür kadında bir tane okuma yazma bilmeyen teyze var sırada. Ne yapacağını bilmiyor. Kasiyer yardım etmiyor. Bekliyoruz mal gibi. En son bir şekilde atlattım yani. Geçtim gittim. Ah. Neyse, eve geldim şimdi. Anahtarlarım için tekrar sordum Ronaldo'ya. Bir bakacak. Ben hala onda olduğunu düşünüyorum. Yani kaybetmiş olacağımı düşünmüyorum. Eve gelince çünkü geri verdiğini hatırlamıyorum yani. Yani baksın bakalım, bilmiyorum. Böyle. Şimdilik şeyi kullanıyorum. Oshi'nin şu soldaki sayılı olan Oshi'nin, şu benim eski anahtarım. Böyle ekmek aldım. Bir tane de ton balığı aldım tadına bakmak için nasıl olduğunu. Ton balığı 1.20 idi. Ekmek de 1.50 idi. 2.70 ödedim. Poşete bana almadı. Bastım gittim. Bakalım. Salam diyorum. Bana salami diyor. Bakıyor böyle. Salami diyorum. Sucuk gösteriyor. Amına koyayım, salamla sucuğun farkını bilmiyorlar ya. Çıldıracağım. Orada mutfak böyle Amerikan tarzı. Belki bu akşam biraz şey izlerim. Prime'dan. Bir bölüm başlamıştık. 15 dakika falan izlemiştik. The Boys. Çok iyi dizi bence. Favorilerimden biri şu anda. Onu izleyeceğim herhalde bir bölüm. Sonra duş, ya duş boşalmış. Tuvalete gitmem lazım. Duşa gitmem lazım. Ellerimi yıkamam lazım en öncesi. Bakalım. Öpüyorum. Görüşürüz. Eve geldim. Yani bu gece bu kadar. Zaten yapmış olduğum tavuk pilavdan 3 porsiyon yapmıştım. Tavuğunu da pilavını da ayırmıştım üstüne. Makarna haşlamakla uğraşmak istemiyorum. Gidip muhtemelen onları yiyeceğim direkt. Bir gün pilav, bir gün makarna olur hem de. Böyle. İyi geceler. Görüşürüz. Öpüyorum.